Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinden gelen yepyeni görüntüleri, yepyeni paylaşımları sizler için video halinde bir araya topladım. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan çiftinin yaptığı bu yeni paylaşımları sizler için sunuyorum arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.